Onaylı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli ay çöreği tarifi paylaşacağım. Mayasız olan bu tarifi siz de severek yapacaksınız eminim ki. Oldukça kolay. Hemen tarife geçiyorum. Hamurumuz için yarım su bardağı eritilmiş tereyağı yaklaşık yüz grama denk geliyor. Üzerini bir su bardağı olacak şekilde sıvı yağ ile tamamlıyorum. Ve hamur yoğurma kabının içine aktarıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Bir yumurtanın akı, bir paket kabartma tozu. Bunları güzelce iyice karışana kadar bir spatula veya çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. İçerisine damak tadınıza göre tuz ekleyebilirsiniz. Ben iki buçuk üç tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ve elimde kullanmak için dört su bardağı unum var. Siz de lütfen dikkatli ekleyin ununuzu, yavaş yavaş ekleyin. Yoğurdunuzun kıvamı veya yumurtanızın büyüklüğü hamurunuzun kıvamını etkileyecektir. O yüzden kontrol sizde olsun lütfen. Gördüğünüz gibi ben de unumu yavaş yavaş ekliyorum. Kıvamına dikkat ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz sağ altta bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Artık spatulayı da bırakıp elimle yoğurmaya geçiyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ben toplamda dediğim gibi dört su bardağı un kullandım. Siz de dikkatli eklerseniz yaklaşık olarak dört dört buçuk su bardağı un kullanabilirsiniz. Hamurumuz toparlandı. Elime hiç yapışmıyor ve yumuşak bir kıvamda. Sadece on beş dakikalığına dinlenmeye bırakacağım ve sonrasında artık ay çöreklerimizi yapmaya geçebiliriz. on beş dakikanın sonunda yağladığım fırın tepsisine yumurta büyüklüğünde parçalar aldığım bezelerden ay çörekleri yapacağım. Elimde yuvarlıyorum ve tezgahın üzerinde de elimle açtırdıktan sonra iç harcını koyuyorum. Ben iç harç olarak kaşar peyniri kullandım. Siz patates veya lor peyniri de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Elimle iyice açtırdıktan sonra ortasına kaşar peynirimi koydum. Ve ortaya katlayıp uçlarını bastırarak iyice kapatıyorum. Birleşim yerlerinde iyice kapatıyorum ki açılmasınlar.
Uzunca bir şekil verdikten sonra kenarlarından ortaya kıvırarak ay şekli veriyorum. Hepsi bu kadar. Tüm hamurum bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Son bir kez daha gösteriyorum. Sizi sıkmamak adına fazla uzatmadım. Sadece iki kez gösteriyorum. Oldukça kolay zaten yapımı. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz bu yüzden. Mayasız olduğu için de acil bir misafiriniz geldiğinde çok kısa bir süre içerisinde hazır olacaktır. Tarifimi uygularsanız ve beğenirseniz lütfen beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Onaylı Mutfağı ayrıca Facebook ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Linkleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca malzemeleri ve yapılışını da detaylı bir şekilde her videomun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hepsini ekliyorum. Ay çöreklerim hazır olduktan sonra üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra da üzerine çörek otu serpiyorum. Siz susam da serpebilirsiniz. Elinizde hangisi varsa hiç fark etmez. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ve peynirli ay çöreklerimiz hazır. Dışı çıtır, içi yumuşacık bir kıvamda. Size az sonra yakından da kıvamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Siz de denediğinizde eminim ki çok beğeneceksiniz ve tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.